Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugünkü konumuz e, stil.
Harika. En sevdiklerimden.
O zaman ilk sorumla başlıyorum.
Harika. Başlayalım.
Stil sahibi olunur mu? Stil sahibi doğulur mu?
Stil sahibi olunur. Ee, stil sahibi olmak için aslına bakarsanız kendinizin kim olduğunu çok iyi tanımanız, ne olmadığınızı bilmeniz, neleri sevdiğinizi, neleri sevmediğinizi kendi içinizde oturtmanız gerekiyor. Yani stil sahibi olabilmek için taşların yerine oturması gerekiyor. Bu da ancak kendini tanıyarak mümkün olabiliyor. O yüzden de stil sahibi oluyoruz. Stil sahibi olmak olabilmekle ilgili, yani sahip olmakla ilgili değil. O yüzden kıyafetlere sahip olarak stil sahibi olunmaz. Bu iki kere iki dört. Birçok kadın ya da erkek bir mağazaya gidip işte komple o görüntüyü aldığında ayakkabıdan çantaya, kemere, gözlüğe, çantaya hepsine kadar stil sahibi ya da bunlar marka olduğunda stil sahibi olacağını düşünüyor. Halbuki e, stil sahibi olabilmek için ilk önce kim olduğunu bir manifesto gibi ortaya koymak gerekiyor. E, bu yüzden de stil sahibi daha sonradan ancak kendi kimliğimizi E, tanıyarak, ne olduğumuzu bilerek, neleri sevdiğimizi, neleri sevmediğimizi anlayarak aslında e, yolculukta, deneyimle birlikte e, öğrenebiliyoruz. E, herkesin yaptığına biz moda diyoruz. E, herkesin aldığına moda diyoruz. Ama stil sahibi olabilmek için, stilinizin olabilmesi için İlk önce bir duruşunuzun olması gerekiyor. Bir hayat duruşunun olması gerekiyor. Bu yüzden de manifestonuz çok önemli.
Herkes bu kadar aynıyken ben nasıl farklı olabilirim?
Keşke hepimiz bu soruyu sorabilsek. Çünkü çoğu insan şöyle soruyor. Herkes bu kadar aynıyken ben de nasıl onlar gibi olurum diye soruyor. O yüzden de e, maalesef sadece kılık kıyafette değil, fark ediyorsanız evlerde bile stiller birbirine benzemeye başlıyor. Aslında stil demeyeyim de buna bir moda ve bir akım oluşmaya başlıyor. Hatta bu e, makyajda da oluyor. Hatta bu e, bakayım başka ne de oluyor? İşte evimizin dekorasyonunda oluyor, makyajda oluyor, kılık kıyafette oluyor. E, hepsi, her şeyde aynılaşmaya doğru gidiyoruz. Hatta estetikte bile oluyor. Herkes aynı burun, aynı ağız, aynı dudak, aynı saç, aynı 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 olmak istiyor. Unique olmak dediğimiz, özgün olmak, farklı olmak az önce söylediğim gibi bir duruş gerektiriyor, bir karakter gerektiriyor. Karakteriniz ne kadar sağlamsa o kadar daha özgün bir stiliniz oluyor.
Ben hep e, seminerlerimde ve eğitimlerimde ya da kitabımda da hep daha öncesinde bahsettiğim gibi e, stille imajı bile burada birbirinden ayrıştırıyorum. İmaj gittiğiniz yere göre, bulunduğunuz ortama göre, e, mesleğinize göre, e, pozisyonunuza göre değişebilir. Fakat stil dediğimiz şey ise birazcık daha özgünlüğünüzle ilgilidir. O yüzden stil kişisel markayla çok ilintilidir. Sorduğunuz bu soru aslında tam bir kişisel marka sorusu. Benim aynalar içerisinde nasıl farklı olabilirim sorusunu düşünüyor olmam bile kişisel markama yatırım yapıyor olduğumun göstergesi. Bir, öncelikle farklı olmaktan korkmayın. Tekrar söylüyorum, farklı olmaktan korkmayın. Farklılık özgünlük demektir. İlk önce kendinizdeki özgünlüğünüzü keşfetmeniz gerekir. Özgünlüğü keşfetmek dediğimizde kendi saçınız, kendi kaşınız, kendi gözünüz, kendi bakışınız, kendi gülümsemeniz, kendi vücut şekliniz, kendi vücut tipiniz, bunların her birisi sadece size özgüdür. Bir başkasında yoktur. Sizin gibi gülen birisini bulamazsınız. Sizin gibi yürüyen birisi de yoktur. O yüzden bu bileşenleri bir de üstüne kıyafetler ve aksesuarlarla zenginleştiririz. Bu aslında bir kombinasyon, binom olasılık gibi düşünün. Aslında çok matematiksel bir şeydir. Bunun içine estetiği dahil ettiğimizde işte stilden bahsedebiliriz. Yani karakteriniz, karakteriniz zaten stiliniz. Karakterinizin dışına yansıması stilinizin ta kendisi oluyor. Bu bazen defterinizin kabından yansır. Örnek veriyorum, renginden yansır. Turuncuyu çok seviyorsunuzdur ve turuncu defter kullanırsınız ve bu sizin stilinizin bir parçasıdır. Bilirim ki ben evet o defteri gördüğümde evet derim, bu o. Ya da kırmızı ruj mesela benim için vazgeçilmez. Cumartesi, pazar, bugün pazar, pazar olsa bile hemen ilk iş kırmızı rujumu sürerim. Beni iyi hissettiriyor çünkü. O sizin dış dünyaya manifestonuzdur. Kimi zaman bunu renklerinizle birlikte yaparsınız ya da çok moda olmasa bile uzun elbiseler giymeyi seviyorsunuzdur. Belki o sene mini etek modası vardır ama siz her şeye inat ve herkese inat, herkesle aynı olmanın tam tersi tarafa doğru koşarsınız ve maksilerinizi giyersiniz, uzun eteklerinizi giyersiniz. Ya da belki şirket size demiştir ki, beyler için söylüyorum bunu, şirkette işte serbest giyim e, uygulaması var. Ama siz takım elbise, siyah bir takım elbise giyip, beyaz bir gömlek giyip, siyah bir kravat takmayı kendinize çok yakıştırıyorsunuzdur. Ve herkes tişört, kot giyiyor diye tişört ve kot giymek zorunda değilsiniz. Kendinizi eğer o takım elbiseyle ifade ettiğinizi düşünüyorsanız o zaman o sizin stilinizin bir yansımasıdır. O yüzden farklı olabilmek için birincisi ilk önce özgünlüğünüzü kabul etmeniz ve Vücudunuzdaki, yüzünüzdeki her farklılığınızı öncelikle altını çizmeniz gerekir. İkincisi, herkes gibi olmamak için trendleri takip etmemeniz gerekir. Bak, tam tersi bir şey söylüyorum. Trendleri takip edin demiyorum. Modaya uyum sağlamak ve herkes gibi olmak istiyorsanız trendleri takip edin. Ki bazen trendleri takip ettiğimiz yerlerde olabiliyor. Bazen işlerimizde, dünyadaki uygulamalarda trendleri takip edebiliyoruz. Ama diğer taraftan giyim stilinden bahsedecek olursak işte o zaman birazcık daha farklıya gitmemiz gerekiyor. Nasıl farklıya gideceğim? O sezon aldığım şeyi hemen giymeyeceğim ya da o sezonluk moda kıyafetleri almayacağım. Öyle parçalar seçeceğim ki beş yıl sonra da giyilebilir olacak ve o parçaları beş yıl boyunca koruyacağım. Yani aslında bir e, mücevheri saklamak gibi düşünün bunu. Eğer siz değerli bir mücevheri saklıyorsanız değerini asla kaybetmez. Hatta tam tersi değerlenir. Kıyafetler de böyledir. Doğru stile yatırım yapıyorsanız eğer o kıyafetler moda kıyafetler gibi eskimez. Tam tersi değerlenir. Değerlendiğinde de beş yıl sonra, örnek veriyorum bu elbise mesela. Bu elbiseyi giydiğimde belki alt tarafta yazar hocam nereden kıyafet, elbise nereden diye, ama zaten şu anda bir mağazaya gidilse alınabilecek durumda değildir. Böylelikle ne olursunuz? Diğer kişilerden farklı, özgün bir stiliniz olur. Ya da e, örnek veriyorum aksesuarları farklılaştırabilirsiniz. Nasıl olabilir bu? Taktığınız bir takıyla, kemerle e, ya da yaptığınız bir makyajla, saçınızla stil aslında baştan ayağıdır. O yüzden de sadece elbiseyi giyerek, kazağı giyerek, pantolonu giyerek değil stil sahibi olmak. Onun içine nasıl koyduğunuz da önemlidir. Saçınızı nasıl yaptığınız da önemlidir. Hepsi bir bütündür ve buna bir de duruş eklemek gerekir. Yani beden dilinizde aslında stilinizde çok ciddi bir etkisi var. Bu yüzden farklılaşmak için beden dilinizde son derece önemlidir.
Ee, aksesuar şart mı? Yani ben mesela aksesuar takmadığım için yani stil sahibi değilim diyebilir miyiz? Yoksa takmasak da olur mu?
O, tabii ki aksesuar adı üstünde bir işçi arıdır. E, işçi arılar tabii ki bir gerçeğimiz var ki kıyafetleri zenginleştirir. Stilinizi zenginleştiren birer parçadır. E, ama aksesuar demek sadece taktığımız işte yüzükler, küpeler demek değildir. E, mesela ben size bir soru sorayım şimdi ve şu anda bizi izleyen herkese de bu soruyu eş zamanlı olarak sorduğumu düşünün lütfen. E, makyaj yapıyor musunuz?
Evet. <laughs>
Makyaj yapıyorsanız eğer o zaman bu da bir aksesuardır. Ya da saçınızı farklı modeller yapıyor musunuz? Saçınıza bir şekil veriyor musunuz?
Yani aslında çok vermiyorum diyebiliriz.
Peki ama şu anda benim gördüğüm ortadan ayrılmış bir şekli var. Yani evet, ama olduğu gibi değil. Mesela yandan da ayırabilirdiniz. Dolayısıyla aslında o ortadan ayırdığınız şekli bile sizi siz yapıyor. Hatta ben bir noktada şunu söylüyorum. E, aksesuarlar evet gerekli ama bir şeyi ne kadar sık tekrarlıyorsanız o kadar daha çok stil sahibi olmaya doğru gidiyorsunuz. Yani stil sahibi olabilmek için aslında tekrara ihtiyacınız var. Bir şey ne kadar çok tekrarlıyorsa o kadar daha çok stil sahibi olma tarafında evrilirsiniz. Mesela aksesuarlarda hiç takı kullanmıyor olmanız da aslında sizin stilinizin bir parçası. Yani illaki takı kullanma zorunluluğumuz yok. Takı sadece bir aksesuar değildir. Aksesuar dediğimizde fularlar da aksesuardır. Saçınızı örnek veriyorum örmeniz, topuz yapmanız, ortadan ayırmanız da bir aksesuardır. Yandan ayırmanız da bir aksesuardır. Arkaya doğru taramanız da bir aksesuardır. Ya da el hareketleriniz de sizin aksesuarlarınız, konuşma şekliniz de sizin aksesuarınız. Ee, ne dedim? Ee, hep söylüyorum. E, gülümsemeniz en güzel aksesuarınızdır diyorum. O yüzden gülümsemeniz de sizin aksesuarınız. Ya da e, elinizdeki işte kullandığınız o objeler de bazen bu bir defter olabilir, renkli bir defter olabilir ya da çantanız da sizin aksesuarınız. O yüzden de kemeriniz de bir aksesuarınız. Lütfen aksesuar dediğimde gözlük aklınıza gelsin, sadece takılar gelmesin. Takı takma zorunluluğunuz yok. Tekrar söylüyorum. Kırmızı ruj sürme zorunluluğunuz da yok. Adı üstünde bunlar seçenekler. Seçeneklerin içinden sizi siz yapanları seçiyorsunuz ya da seçmiyorsunuz. Ne demiştik en başında? Neleri sevmediğiniz bile sizin stilinizin bir parçası demiştim. Ama tabii ki kelimeyi düzeltmekte fayda var. E, aksesuarlardan, takılardan nefret ediyorum demeyelim de ben takı takmaktan hoşlanmıyorum demek tabii ki daha güçlü, özgüvenli bir duruş oluyor.
Doğru. Ben takı takmaktan hoşlanmıyorum hocam.
Güzel.
<laughs> Eee, aslında biraz şey gibi, başkaları gibi olmak değil de kendi sevdiğimiz gibi olduğumuz zaman stil sahibi oluyoruz. Anladığım, anladığım bu benim açıkçası.
Kesinlikle evet, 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 evet. Başkalarına kendinizi beğendirmek için değil. Başkalarına kendinizi beğendirmeniz söz konusuysa işin içine moda girdi demektir. Başkalarına beğendirme söz konusu olduysa işin içine trend girdi demektir. Başkalarını takip etme söz konusu olduğunda akım girdi demektir. Ama stil sahibi olmak sadece ben kendim, Ben, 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 ben. Ben, keyfim ve kahyası. Tamamıyla bu üçüyle birlikte yapılan bir şey.
Hocam modayı takip etmek peki bu durumda yanlış bir şey mi oluyor?
Evet, aslına bakarsanız moda ile stilin hiçbir alakası yok. E, moda çok genel geçer bir şey ve moda bir endüstri ve endüstrinin tek ihtiyacı sizin daha fazla tüketmeniz, sizin bu sene yapılan o tüylü kazağı, tüylü terliği almanız, herkes gibi olmanız. Dolayısıyla moda özgünlükle asla ilgilenmiyor. Vaadi bu olsa bile, biz özgün bireyler ortaya koymak istiyoruz dese bile bütün markalar, düşünsenize influencerlara bile eş zamanlı aynı çantayı gönderiyorlar. Şimdi bu kadar çok bütün influencerların aynı gün o çantayla poz verdiği bir dünyada siz nasıl unique, yani kendine özgü, otantik olabilirsiniz? Buradaki otantik kelimesi halı, kilim, e, saz e, üçgenindeki otantiklikten bahsetmiyorum. Otantik, kendine özgü olma, kendin olma tarafında olan bir e, durum, bir hal. Dolayısıyla sizin otantik, kendine özgü olabilmeniz için stil sahibi olmanız gerekiyor. Stilin imajla da bir alakası yok. İmaj farklı bir şey, moda farklı bir şey, stil başka bir şey. Trendler bambaşka bir şey, akım bambaşka bir şey. Mesela şu anda bir oversize trendi var değil mi? Ama aynı zamanda bu sene oversize aynı zamanda modaydı. Yani geçmişten bir beş, bir üç yıldır bu oversize trendi var. Daha büyük, daha büyük, daha büyük değil mi? Hatta skinny kotlar yavaş yavaş böyle tight gibi olan kotlar yerini daha oversize dediğimiz büyük pantolonlara bırakmaya başladı. Ama belki sizin vücudunuz e, o zaten skinny'ye hiç uygun değildi ama o moda diye onu takip ettiniz. E hani özgünlük, hani kendincilik, hani bireycilik, hani vücudumun şekli, bunların hiçbirisini moda önemsemez. Moda sizi başkaları gibi, herkes gibi yapmaya çalışır. Ama stil sahibi olabilmek için önce kendinizi çok sevmeniz, sonra başkalarına bana ne demeniz gerekiyor. Başkaları sizi şöyle baştan ayağa süzdüğünde de eyvah yanlış giyindim galiba deyip kendinizi kötü hissetmemeniz gerekiyor. Eğer size birileri bakıyorsa bunun imrendikleri bile için olabildiğini bilmek gerekiyor. Herkes gibi olmak dediğim şeyin içinde sadece kıyafetler yok bu arada. Mesela herkes gibi dudaklarının olması, herkes gibi kaşlarının işte e, botoksla kaldırılması ya da doğal yolla bile yaşlanmak dediğimiz bir şey var. Herkes gibi e, botoks yaptırmak bile aslında bir e, şu anda trend, hatta bir moda. Ama ben size diyorum ki kendi halinde yaş alabilmek bile bir stil.
Aslında şu anda ben stil sahibi bir insan olup olmadığım hakkında hiçbir fikrim yoktu açıkçası. Ee, aslında bir stil sahibiymişim, onu düşünüyorum.
Peki şu anda ne düşünüyorsunuz?
Çünkü kısa saç seviyorum.
Güzel.
Aslında bu benim tercihim. Çünkü uzun saç kullanmak benim için eziyet gibi geliyor. Hani kendi açımdan.
Peki.
Renkli ojeleri seviyorum.
Evet.
Rahat pantolonları seviyorum.
Evet.
Aslında sevdiğim şeyleri giyiyorum.
Güzel.
Aslında stil sahibiymişim. Şu an onu fark ettim.
Peki.
Belki çoğu insan da şu anda aslında stil sahibi olduğunu fark edecek.
Güzel.
Çünkü e, şu anda aydınlandım.
Güzel.
Benim moda ve stil arasında, yani moda ve stil benim için aynı şey gibiydi. Aslında şu anda olmadığını fark ettim.
Çok güzel. Moda bir e, koşturma. Modayı takip edebilmeniz için çok paraya ihtiyacınız var. Yani o bitmeyen bir döngü. Ne diyorum? Bir endüstri. Ama stil, neyi sevmediğiniz de bunun içinde. Mesela ne dediniz? Aksesuarları, daha doğrusu takıyı sevmiyorum dediniz. Aslında aksesuar değil çünkü aksesuarlarınız var. Ee, ama mesela tırnaklarınızın renkli olması bile sizin aksesuarınız. Dolayısıyla illa ki hepsi bir arada olacak diye bir şey yok. Mesela şöyle, kendinizi şöyle düşünün. Ojeleriniz olabilir, yüzükleriniz de olabilir. Ya da diyebilirsiniz ki renkli oje sürdüğümde yüzük takmaktan hoşlanmıyorum. Tamam, işte bu sizin stilinizle ilgili bir bilgi veriyor. Stilinizin daha havalı olması diye bir şey var ama o bir gerçek. Ama illa herkesin de stilinin havalı olacak diye de bir şey yok. Ama stil sahibi olabilmek bir imza aksesuar. Mesela imza aksesuarınız varsa stilinizi daha çok altını çiziyorsunuz. İmza aksesuar. İmza aksesuar dediğimiz şey sizinle çok eşleşmiş olan şeyler. Yani bütün arkadaşlarınız eğer şöyle söylüyorsa, evet Büşra'nın yüzükleri ya da Yiğit'in saçı ya da Nehir'in dövmeleri ya da e, Ayşenur'un ojeleri diyorlarsa o zaman sizin bir imza aksesuarınız var demektir. Ya da Rüzgar Hoca'nın kırmızı ruju, Rüzgar Hoca'nın incileri diyorsanız demek ki bir stiliniz olmuş demektir. Bir imza aksesuarınız var demektir. Efendim, stil dediğimiz şey manifestonuz. Hayata kendinizi ifade ediş şekliniz. Bu izlediğiniz filmlerle, dinlediğiniz şarkılarla, giydiklerinizle, konuşmanızla, ses tonunuzla, kokunuzla, aslında sizi siz yapan her şeyle. Çayınıza kaç şeker attığınız ya da şekersiz içtiğiniz bile, açık mı demli mi içtiğiniz bile ya da sabahları kahveyle mi uyanıyorsunuz, çayla mı güne merhaba diyorsunuz, bu bile sizin stilinizle ilgili. Stili sadece kıyafetlerin içine hapsetmek çok yüzeysel bir duruş olur ama kıyafetler ve stil dediğimizde, aksesuarlar ve stil dediğimizde sevdikleriniz ve sevmediklerinizi dış dünyaya ifade ediş şekliniz, kendinizi ve karakterinizi kıyafetlerle konuşma şekliniz sizin stiliniz oluyor. Hayata kıyafetlerinizle, aksesuarlarınızla, seçtiklerinizle stilinizi ve ışığınızı yansıtın.